Sen artık kediye dönüşmelisin. Aa Yağız, çok tatlı oldun anneciğim ya. Yağız nerede acaba ya? Hiç de sesi çıkmıyor. Ne yapıyor acaba? Bir bakayım. Kesin bir işler karıştırıyor bu. Aa, bu odada da yok. Nereye gitti bu çocuk ya? Ne yapıyor acaba? Allah Allah. Burada da yok bu çocuk ya. Nereye gitti acaba? Bir yere saklandı da ben mi görmedim? Bir daha bir bakayım.
Annem beni gülmedi. <laughs> Bir yerde
Ah, Yağız yok. Yağız nerede? Bulamıyorum. Evin hiçbir yerinde yok bu çocuk ya. Bir şapırtı sesi mi geldi? Şıp şıp biri bir şey mi yalıyor ya? Sanki biri bir yerde bir şeyler yiyor. Acaba bu çocuk nerede? Ne yiyor? Yakaladım seni Yağız. Çadırına saklandın değil mi? Buldum seni. Buldum seni. Hii! Sen ne yaptın o eline yüzüne, sen ne yiyorsun ya? Ben sana çikolata yemek yok demedim mi? Gel buraya. Çık. Ver onu bana. Çık.
Benim.
Otur bakalım şimdi sen buraya. Sen suçlusun. Bütün çikolataları sen yemişsin Yağız. Seni cezalandırıyorum. Sihirli değneğimle seni kediye çeviriyorum.
Yapma yapma anne.
Ama bütün çikolataları yemişsin. Ben sana çikolata yemek yok demedim mi?
Özür dilerim yapma.
Hayır, olmaz. Çok çikolata yemişsin, zarar olur. Sen artık kediye dönüşmelisin. Aa Yağız, çok tatlı oldun anneciğim ya. Artık böylece çikolata yiyemeyeceksin. Çünkü çikolata çok zararlı. Uslu bir kedi ol. Burada otur.
Özür dilerim yapma.
Hiç özür dileme Yağız. Yapmayacaktın. Bunu baştan düşünecektin. Bir daha yapma, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Seni o zaman dönüştürüyorum eski haline. Senin yüzünü de temizledim bak.
Teşekkür ederim anneciğim.
Bir şey değil anneciğim.
Bye bye. Bu ne? Olur. Büyük.